Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde çembersel hareket ünitesine giriş yapacağız. Bu ünitemiz 12. sınıfın birinci ünitesidir. Bu dersimizde de çembersel hareketin temel kavramlarından bahsedeceğiz. Şimdi başlayalım. Çembersel hareketin öncelikle genel özelliklerine bir bakalım ve günlük yaşamda çembersel harekette nerelerde karşılaşıyoruz? Bunlara bakalım. Çembersel hareket öncelikle adı üzerinde çember yörüngede gerçekleşir arkadaşlar. Yani bizim hareketimiz şu an, yani bundan sonra işleyeceğimiz konuların hepsinde çembersel hareket ünitesinde yörüngemiz çemberdir. Zaten isminden de belli olacak ve bunun sonuçlarını videonun biraz daha ilerleyen kısımlarda göreceğiz. Çember yörüngede gerçekleşiyor dedik ve çemberin merkezine doğru bir net kuvvet etkisi olacak arkadaşlar. Bunlar önemli. Yani bizim yörüngemiz çemberdir ve bir net kuvvet vardır. Yani bu sorularda gelir. Çembersel hareket olduğunu doğrudan söyler veya çeşitli ek bilgiler vererek çembersel hareket olduğunu bizim öngörmemizi bekler ve ondan sonra öncüllerde net kuvvet sıfır gibi ifadeler verebilir bazen ama biz diyeceğiz ki bu çembersel hareketse burada net kuvvet sıfır olamaz. Kuvvet olduğu için ivme nedir? İvme de sıfır olamaz. İvme olduğu için hızın en az, yani büyüklüğünün ya da yönünün değiştiğini söylememiz gerekir. Burada dikkat etmemiz gereken husus şu. Demek ki çembersel hareket söz konusuysa bir net kuvvet mutlaka olacaktır ki buna birazdan merkezcil kuvvet adını vereceğiz. Evet, çember yörüngede gerçekleşecek, bir de bir net kuvvetin etkisinde gerçekleşecek ve periyodik bir harekettir. Yani çember yörüngede bir cisim bu hareketini tekrarlı bir şekilde yapmış olması gerekiyor. İlla tamamen çemberi bitirmiş olmasına gerek yok. Bunun detaylarını birazdan inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> devam edelim. Şimdi burada çembersel hareketin günlük hayatta nerelerde karşılaştırdığımızla ilgili birkaç tane fotoğraf gösterdik ama çok fazla sayıda yerde çembersel hareketin etkilerini görebiliriz. Bunlardan birkaçını yazdık. Bakın Luna Parklarda bir oyuncak. Buradaki kişiler, salıncaktaki kişiler bu oyuncak döndüğü sürece çembersel hareket yapacaktır. Bir aracın virajı dönmesi yine bir çembersel harekettir. Güneşin dünya etrafında dönmesi, dünya etrafındaki uyduların dönmesi de yine çembersel harekete örnek verilebilir. Yine dediğimiz gibi yörüngesi çember ya da çembere yakın bir şekil olan cisimlere çembersel hareket yaptığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Biraz daha devam edelim.
Evet, şimdi çembersel hareketin biraz daha sayısal olarak incelenmesine geçelim. Çembersel hareketin temel kavramlarındayız ve çembersel hareketin ilk iki temel kavramı periyot ve frekans kavramı. Şimdi biz çember bir yörüngedeyiz diyelim. Bu çember yörüngede çemberin bir merkezi var ve burada olduğumuzu düşünelim. Buradan harekete geçtik ve çember üzerinde hareketimizi sürdürüyoruz. Burada bu hareketimize devam ettirirsek eğer sürekli aynı hareketi tekrar etmemiz gerekir. Bu şekilde bir periyodik bir özellik ortaya çıkar ve çember etrafında bir turu tamamlama süresine ne diyoruz? Periyot diyoruz. Demek ki periyot cismin çember yörüngedeki bir turu tamamlama süresidir. Bu süre olduğu için birimi de saniyedir diyebiliriz. Başka bir açıdan bakarsak çembersel hareket yapan bu cismin bir saniyede kaç tur attığı da bizim için önemlidir. Buna da frekans deriz. Yani çember yörüngede bir cismin saniyedeki tur sayısına frekans deriz. Onu da saniye üzeri eksi 1 veya hertz birimleriyle ifade edebiliriz. Ve periyotla frekansın çarpımları 1'dir arkadaşlar. Bunu çok kullanacağız. Periyot büyük T harfiyle, frekans küçük f harfiyle gösteriliyor ve bunları çarptığımızda bir sayısını elde etmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi çembersel hareket yapıyoruz. Hareketin yörüngesinden bahsettik. Şimdi cismimizin bulunduğu yeri tanımlayalım. Harekette biliyorsunuz yer önemli. Biz fizik derslerinde yer yerine biraz konum vektörü kullanmayı tercih ediyoruz biliyorsunuz. Konum vektörü cismin hareketi sırasında seçilen bir referans noktasından cismin bulunduğu yere çizilir ama çembersel harekette genelde referans noktası bu çemberin merkezidir. Dolayısıyla konum vektörü cismin herhangi bir anda çemberin merkezinden cismin bulunduğu yere çizilen vektördür. Konum vektörü bir diğer adı yarıçap vektörüdür. Çünkü aslında bu çizdiğimiz şey bir yarıçaptır. Çünkü cisim çember üzerindedir ve merkezden çiziyoruzdur. Bu durumda biz yarıçapı çizmiş oluyoruz. Buna konum vektörü veya yarıçap vektörü denir. Şimdi konum vektörü, örneğin cisim buraya geldiğinde yine aynı büyüklüğe sahiptir ancak yönü değişmiştir. Dolayısıyla konum vektörü hareket boyunca değişkendir denebilir. Neden? Büyüklüğü aynı kalsa da bir vektörün yönü değiştiğinde o vektör değişmiştir denir. Demek ki hareket boyunca konum vektörünün büyüklüğü sabittir. Yönü değişkendir. Dolayısıyla konum vektörü hareket boyunca değişir diyebiliriz.
Şimdi çizgisel hız kavramına geldik. Şimdi biz arkadaşlar bir çember üzerindeyiz ve çember üzerinde sürekli çember üzerinde bulunan noktalarda hareket ediyoruz. Örneğin şöyle bir hareket ediyoruz. Yani bir çizgi üzerinde bir harekete sahibiz. Bu çizgi üzerinde sahip olduğumuz hıza adı üzerinde çizgisel hız denir. Şimdi bizim çizdiğimiz çizginin bir büyüklüğü var. Bunu geçtiğimiz bir süre var. Dolayısıyla bu çizgisel hız olarak tanımladığımız şey bu çizgi üzerinde sahip olduğumuz hızdır. Peki bunu nasıl hesaplarız? Çizgisel hız sonuçta biz bir tur döndüğümüzde, şöyle bir tur döndüğümüzde şöyle 2 pi r kadar çemberin çevresini dönmüş oluruz. Çemberin çevresi 2 pi r'dir. Bir turu döndüğümüzde geçen süre de periyottur, t'dir. Demek ki 2 pi r'yi t'ye bölersek biz çizgi üzerinde sahip olduğumuz hızı buluruz. Bunu da birim olarak metre bölü saniye cinsinden ifade ederiz arkadaşlar. Demek ki çizgisel hızın ifadesi de bu. Şimdi <clears throat> peki çizgisel hız dedik. Bu çizgisel hız aslında bir vektördür. Hız bir vektördür zaten. Çizgisel hız vektörü çizgi üzerinde bulunduğumuz konumda o noktada çembere her zaman teğettir. Örneğin şuraya geldiğimizde çizgisel hız vektörümüz böyle olacaktır. Konum vektörümüz de böyle olacaktır. Hareket süresince konum vektörü merkezden cismin bulunduğu yere, çizgisel hız vektörü de cismin bulunduğu yere teğet olacak şekilde çizildiğinde hareket boyunca konum vektörü ile çizgisel hız vektörü diktir diyebiliriz. Peki konum vektörünün değişip değişmediğini inceleyelim şimdi. Arkadaşlar eğer bize cisim düzgün çembersel hareket yapıyor dediyse, ki burada düzgün ifadesi hızın büyüklüğü sabit demektir. Bak hız sabit demek değildir. Hızın büyüklüğü sabit demek. Eğer düzgün çembersel hareket ifadesi kullanmışsa hızın büyüklüğü sabittir. Ancak hızın yönü ister düzgün olsun ister olmasın daima sürekli başka yeri göstereceği için cismin hız vektörü, çizgisel hız vektörünün yönü daima değişkendir. O zaman şöyle özetleyebiliriz. Eğer düzgün çembersel hareket dediyse cismin hızının büyüklüğü sabittir ama hızının yönü değişir. Dolayısıyla hız vektörü değişmiş olur. Eğer düzgün çembersel hareket değilse cismin hem hızının büyüklüğü hem de yönü değişmiştir. Dolayısıyla zaten çizgisel hız vektörü hem yön hem büyüklük olarak değişmiş olur diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi çizgisel hızı bu şekilde tanımlamış olduk. Peki başka bir kavrama geçelim. Burada ihtiyaç duyduğumuz başka bir kavram da Açısal hız kavramı. Şimdi yine bizim çemberimizin üzerindeyiz. Yine diyelim ki şu noktadan buraya geldik. Aslında biz hem bir çizgi üzerinden gitmiş olduk şöyle, hem de aslında bizim yarıçap vektörümüz bir açı taradı. Yarıçap vektörümüzü döndürmüş olduk, değil mi? Bu yönde döndürmüş olduk. Diyelim ki alfa kadar bir açı tarasın. Burada arkadaşlar çizgisel hızımızı şu çizgi, gittiğimiz çizgiyi süreye bölerek tanımlamıştık. Açısal hız diye bir kavram var. O da omega harfiyle tanımlanıyor. Bunu taradığımız açıyı orada geçen süreye bölerek bulabiliriz bir anlık değer olarak. Fakat daha basit bir ifadeyle şunu da söyleyebiliriz. Sonuçta bir tur üzerinden düşünürsek bir turda biz 2 pi derece yani 180, 360 derece döneriz. Fakat biz bunu radyan cinsinden 2 pi olarak yazarız. Taradığımız açı bir turda 2 pi'dir. Bölü bir turda geçen süre ise t'dir. Yani periyottur. Dolayısıyla 2 pi bölü t ifadesi bize neyi verir? Açısal hızımızın büyüklüğünü verir. Bunu da birim olarak radyan bölü saniyedir arkadaşlar. Evet, açısal hızımız da bu şekilde tanımlanmış olur. Şimdi gelelim <clears throat> açısal hızın yönüne. Açısal hız da bir vektördür arkadaşlar. Diğer vektörlerden farklı olarak çemberin bulunduğu düzleme diktir. Şimdi bakın, bu konum vektörü çemberin yarıçapı üzerindedir. Bu da çembere teğettir. Yani aslında çemberin bulunduğu düzlemdedir bunlar. Fakat konum vektörü çembere diktir. Şöyle tanımlayalım. Çembere dik olarak ya çemberden içeri doğru oluşur ya da çemberden dışarı doğru oluşur. Bunu sağ el kuralıyla bulabiliriz arkadaşlar. Eğer bu şekildeki gibi şöyle çizmeye çalışayım. Dört parmağımız şöyle. Biraz kötü çizdik ama olsun. Burası bize dönme yönünü gösterecek. Bu baş parmağımız burada gördüğünüz gibi dışarıyı gösteriyor. Bu da açısal hız yönünü gösterecek. Veya başka bir ifadeyle eğer cisim saat yönünde dönüyorsa açısal hız vektörümüz içeri doğru olur. Yani çember düzleminden içeri doğru olur. Eğer saate ters yönde dönüyorsa burada bu iki kavram bize yeterli olacaktır. Saate ters yönde dönüyorsa açısal hız vektörümüz dışarı doğru olacaktır diyebiliriz. Evet. Şimdi açısal hız vektörünün yönü demek ki hareket boyunca, hareket eğer saat düzleminde, saat yönündeyse içeri, saate ters yöndeyse dışarı. Şimdi bir cisim dönerken döndüğü yönü değiştirmez. Yani saat yönündeyse hep saat yönünde döner veya ters yönde döner. Dolayısıyla cisim hareketi sırasında, çembersel hareket sırasında, örneğin cisim şöyle şöyle devam ettiği sürece burada hep saate ters yönde dönüyordur ve Açısal hızının yönü değişmiyor. Yani hareket sırasında açısal hızın yönü değişmez. Şimdi büyüklüğünü incelediğimiz zaman iki durum karşımıza çıkıyor. Eğer cisim düzgün çembersel hareket diyorsa büyüklüğü de değişmiyor. Şöyle toparlayalım. Eğer düzgün çembersel hareket söz konusuysa cismin açısal hızının büyüklüğü de değişmez, yönü de değişmez. Yani cismin açısal hızı değişmez deriz. Eğer düzgün çembersel hareket dememişse veya düzgün çembersel hareket olmadığını biliyorsak bu durumda açısal hızın büyüklüğü değişir fakat yönü değişmez ama sonuçta açısal hız değişmiş olur diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi merkezcil kuvvetten önce bir daha geri döneyim şuraya. Şimdi biz iki kavramı anlattık. Önemli bir bağıntı vereceğim size. Bir dedik çizgisel hız 2pi r bölü t dedik. Açısal hız da 2pi bölü t dedik. Bunların büyüklükleri arasında şöyle bir ilişki var. Zaten dikkatinizi çekmiştir. Çizgisel hız omega ile yani açısal hızla yarıçapın çarpımı kadardır. Bu büyüklükler arasındaki bir ilişkidir. Bu da çok kullandığımız çok önemli bir durumdur arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Bunu da belirtmiş olduk. Şimdi biz cismin çizgisel hızının değiştiğini söyledik. Dolayısıyla hızın değişmesi ve merkezcil kuvvet olduğunu söyledik. Yani ortamda bir kuvvet var. Dolayısıyla hem çizgisel hızın değişmesinden hem de ortamda bir kuvvet olmasından ikisi de aynı şeyi gösteriyor bize. Demek ki ortamda cismin hareketi sırasında bir ivme var. Bu ivme merkezcil ivme olarak adlandırılıyor ve cismin hızının yönü değişmese bile büyüklüğü değişmese bile yönünde bir değişiklik olduğu için bir ivmeli hareket olduğunu söylüyor. Merkezcil ivmemiz bizim şu formülle ifade ediliyor. Bu iki formülü de kullanabiliriz. Merkezcil ivme A harfiyle gösteriliyor. Omega kare çarpı R veya V kare bölü R. Bu ikisi arasındaki bağlantıyı V eşittir omega çarpı R ilişkisinden kurabiliriz arkadaşlar. Demek ki merkezcil ivme dediğimiz bu var. Şimdi bazı sorularda karşınıza çıkabilecek olan bir ivme daha var. O da ortalama ivme. Şimdi ortalama ivme merkezcil ivme değil. O başka bir şey. Onu şöyle tanımlayalım. Diyelim ki O noktası var. Bir cismimiz şöyle bir hız vektörüne sahip V1 diyelim. Belli bir süre geçti diyelim ki şuradan şuraya geldi ve şöyle V2 hız vektörüne sahip oldu. Buradan diyelim ki alfa kadar bir dönüş yaptı. Burada da delta t kadar bir süre geçti. Şimdi burada sahip olduğu ortalama ivme bu değil. Bu başka bir şey. Ortalama ivme şöyle tanımlanır.
Şöyle ifade edeyim. Hızdaki değişim iki an arasına bakıyorsun ama hızdaki değişim çarpı bölü geçen süre. Şimdi burada değişim vektörel bir değişimdir. Yani bizim buradaki örneğimizde V1 yukarıya doğruydu. Daha sonra V2 şöyle aşağı doğru. Bunların başlangıçlarını birleştirdim. Aynı bağlı harekette yaptığımız gibi şuraya alfa dedim. Sonra dedim ki buradaki hız değişimi şurası V son olsun. V ilkin ucundan V sona delta V. Yani yapmamız gereken burada merkezcil kuvvetle hiçbir alakası yok. Hız vektörlerinin farkını geçen süreye böleceğiz ve ortalama ivmeyi bulacağız. Ama buradaki merkezcil ivme sadece çembersel harekete özgü bir ivmedir. Bunun biz büyüklüğünü şu formülle bulmamız gerekiyor ve yönünü de birazdan size anlatacağım zaten. Evet, geçtik. Şimdi merkezcil ivme adı da güzel, adından da anlaşılıyor. Merkezcil ivme merkeze doğru. Neyin merkezine doğru? Tabii ki çemberin merkezine doğru. O zaman şöyle bakın, bütün vektörleri burada doldurduk. Bakın merkezcil ivme nereye doğru? Merkeze doğru dedik. Konum vektörüne ters, çizgisel hız vektörüne ve açısal hız vektörüne de dik oluyor. Merkeze doğru olan bir kuvvet. Şimdi peki merkezcil ivme vektörünün büyüklüğü hakkında ne söyleyebiliriz? Zaten yönü sürekli değişiyor arkadaşlar. Cisim diyelim ki şuraya geldiği zaman bu tarafa doğru bir A vektörü göreceksiniz. Dolayısıyla yönü değişmiş oldu. Yani çembersel hareket sırasında mutlaka merkezcil ivme vektörünün yönü değişecek. O yüzden vektör değişiyor. Merkezcil ivme değişkendir. Ama büyüklüğünü incelersek omega kare R veyahut V kare bölü R dersek merkezcil ivmeye. Şimdi çembersel harekette eğer R korunuyorsa ya da çizgisel hızın büyüklüğü de sabitse, yani düzgün çembersel hareketse demek ki merkezcil ivme vektörümüz de büyüklük olarak aynı kalır ama yönü her zaman değişir arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Şimdi sorularımıza bakalım. Sorumuzda bir çembersel hareket yapan, düzgün çembersel hareket yapan bir cisim var. Bu cisim R yarıçaplı bir yörüngede dönüyor. Periyodu T ve düzgün çembersel hareket yapıyor. Kütlesi de M. Buna göre cisim 2R yarıçaplı yörüngede 4T periyotla dönerse merkezcil ivmesi ilk durumun kaç katı olur? Merkezcil ivme için bize ne lazım? Omega kare R dedik. Vektörel bir şey sormuyor. Büyüklüğüyle ilgili bir şey soruyor. R'nin gördüğünüz gibi ne olduğunu söyledi? 2R olduğunu söyledi. Periyodunun değiştiğini, yani periyodu T değil de 4T olması durumunda omega eşittir demiştik. 2pi bölü T demiştik. Burayı T değil 4T yaparsanız omega'yı da 4 omega yaparsınız arkadaşlar. Dolayısıyla bir de karesini alırsanız 16 omega kare yapmış oluruz. Evet, özür diliyorum. Burası omega bölü 4 olur. Burası omega kare bölü 16 olur. Tersini söyledim, affedersiniz. Demek ki buradaki sonucumuz ne olur?
A bölü 8 olur. Kütlenin de bir etkisi olmadığını görmüş olduk arkadaşlar bu sorumuzda. Devam edelim. Evet, cismi burada ipe bağlı şekilde tutuyoruz. Serbest bıraktık. Cisim düşey konumdan geçtiği anda cismin çizgisel hız ve merkezcil ivme vektörlerinin görünümü nasıldır? Böyle geliyor cisim, şöyle hareketine devam edecek ve tam buradan geçtiği anı inceliyoruz. Burada arkadaşlar ne soruyor bize? Çizgisel hız. Çizgisel hız yörüngeye teğettir. Şöyle yazdık. Merkezcil ivme merkeze doğrudur. Onu da böyle yazdık. Soruda bize sorarsa şöyle iki vektör göstereceğiz. Bu ve bu da A diyeceğiz arkadaşlar. Evet, sorularımıza devam edelim. Bu sorumuzda K ve L cisimleri verilmiş. K ve L cisimleri şekilde verilen çemberler üzerinde R ve 3R yarıçaplı çemberler üzerinde düzgün çembersel hareket yapıyorlar. Cisimler bu konumdan geçtikten bir süre sonra ilk kez aynı düşey konumdan geçtiklerine göre cisimlerin merkezcil ivme büyüklükleri oranı kaçtır? Şimdi şöyle düşünebiliriz. Bu demek ki bu K cismi buraya geldi. L cismi de devam etti. Şuradan fark ediyorsunuz. Geldi, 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 geldi. Buraya geldi ve aynı anda buraya geldiler. Şimdi bu durumda K cismi ve L cismine baktığımız zaman aynı sürede K cismi 90 derecelik bir açı taramış oldu. L cismi ise 180 derecelik bir açı taramış oldu. Yani K cisminin açısal hızına 1 omega dersek L cismine 2 omega dememiz gerekiyor. Bu durumda arkadaşlar cisimlerin merkezcil ivme büyüklüklerini bir de yarıçapı bilmemiz lazım. AK ve AL'ye baktığımız zaman AK omega kare çarpı gördüğünüz gibi 2R, AL de 4 omega kare çarpı 3R. Yani bunların oranına baktığımız zaman AK bölü AL 1 bölü 6 olduğunu görüyoruz. Evet. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Evet. Diğer sorumuzda ekvator ve kuzey yarımküredeki bir şehir üzerindeki A ve B kişilerini Ahmet ve Beyza'yı görüyorsunuz. Şimdi Ahmet'in hareketindeki hangi durumlar Beyza'nın hareketinden daha büyüktür? Nelere bakacağız? Açısal hız, çizgisel hız, merkezcil ivme. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bir cismi, örneğin şu çubuğu Belli bir noktasından çevirseniz, bu ucundan çevirseniz, örneğin şöyle döndürdünüz ve belli bir süre sonra bu konuma geldi bu çubuk. Bir cismin kendi ekseni etrafında, eğer kendi üzerindeki herhangi bir eksen etrafında dönüşü sırasında bu cismin bütün noktaları aynı açıyı tarar. Yani şu noktada yine diyelim ki şurada 70 derece ise bu noktada 70 derece taramıştır. Bu noktada mesela X noktası da Y noktası da 70 derece taramıştır. Ama X noktası bu dönüş sırasında daha küçük, Y ise daha büyük bir çember yayı çizmiştir. Bu bunların çizgisel hızının farklı olduğunu söyler. Kısacası bir cisim dönüyorsa üzerindeki noktaların hepsinin, bütün noktaların açısal hızı aynıdır. Çünkü bütün noktalar aynı tura atar. Zaten şunu söyleyebiliriz. Açısal hız dediğimiz şey tur sayısıyla orantılı bir şeydir. Bunu da söylemiş olalım. Neyse, sorumuza dönecek olursak A ile B'nin ne farkı var? A ile B'nin şöyle bir farkı var. Yarıçaplarına baktığımız zaman A ekvator üzerinde olduğu için A'nın çizdiği çemberin yarıçapı B'den daha büyük. Peki çizgisel hızlara baktığım, pardon açısal hızlara baktığımız zaman dedik ki A'nın açısal hızı B ile eşit. Peki çizgisel hıza bakalım. Çizgisel hız omega çarpı R olarak ifade ediliyor. Burada omegalar aynı. İkisi için de eşit. Demek ki R'ye bakmamız gerekiyor. R'ye baktığımız zaman A'nın B'den daha büyük olduğunu görüyoruz. Bir de merkezcil ivmeye bakacağız. O da omega kare çarpı R olur. Bunu da nasıl ifade ederiz? Deriz ki omega kareleri aynı. Yine R'ye bakalım deriz. A burada da B'den daha büyüktür. Yani açısal hız eşit. Çizgisel hız ve merkezcil ivmede Ahmet'in hareketindeki değerler Beyza'nın hareketindeki değerlerden daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Şimdi demin söylediklerimi buraya uygulayabiliriz. Şimdi bunlar 11. sınıfta görmüştünüz. Bunlar birlikte dönen cisimler. Dolayısıyla tur sayılarını bulmayı biliyoruz diye düşünüyorum. Şöyle hatırlatayım. Şimdi bu 2R yarıçaplı, bu da R yarıçaplı. Bunlar böyle ters yönde dönerler. Ve bu bir tur attığında küçük yarıçaplı olan daha çok tur atar ve iki tur attığını söyleyebiliriz. Şimdi bir tura omega dersek iki tura 2 omega demeliyiz. Demek ki bu tur sayısını biz açısal hıza dönüştürebiliriz. Bir tur, bu da 2 omega. Şimdi bunların x, y noktalarının merkezcil ivmeleri oranı AX, AY. Şimdi bakıyoruz bu noktalardaki çizgisel A neydi? Omega kare çarpı R değil mi? Omega karelere bakıyoruz. X'teki omega kare çarpı X'in dönme merkezine uzaklığı 2R. Bu da 4 omega kare çarpı R. Oranladık arkadaşlar. Yani cevabımız 1 bölü 2 çıktı.
Evet. Bu sorumuzda 3M ve 2M kütleli cisimler sabitlenmiştir. Cisimlerin merkezcil ivmelerinin büyüklükleri oranı nedir? Dedik ki bunlar birlikte dönüyorlar. O noktası etrafında her iki cisim de aynı açıyı tarayacaktır. Dolayısıyla buna omega deriz. Buna da omega deriz. Demek ki AK ile AL'yi hesaplarken her ikisine de omega kare yazarız. Omega kare yazarız. K'nın R yarıçapı var. Bunun da L'nin de 2R yarıçapı var. Oranladığımız zaman 1 bölü 2 çıkar. Yani burada kütleleri etkili değil. Bir sonraki dersimizde merkezcil kuvveti gördüğümüzde merkezcil kuvvette bu kütlelerin önemli olduğunu görmüş olacağız arkadaşlar. Bu dersimiz burada bitti. Hoşça kalın.